Merhabalar Göksel Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sizi gördük, şaşırdık vallahi.
Ya ben de arkadaşımın doğum günü, kaçmayın <laughs> hanımlar.
Çok buralarda görmezdik sizi.
Evet, arkadaşımın doğum günü.
Evet, genelde Nişantaşı'nda gidiyor.
Ha evet, siz beni hep Nişantaşı'nda.
Nice mutlu yaşlar dileyelim kendisine.
Teşekkür ederim. Buradaymış, kaçırmak istemedim, geldi.
Tatilde görürdük genelde hep böyle sizi de burada görünce biraz şaşırdık.
Yo, ben pek tatile de çıkmıyorum ki, çalışmaktan bekliyorum. <laughs> Tatil.
Genelde daha doğrusu Gümüşlük'te oluyordunuz siz. Bu sene Gümüşlük'e gidebildiniz mi Bodrum'a?
Gümüşlüğe gitmeyeli kaç sene oldu biliyor musun? Ben sayamadım.
Neden?
7 yıl oldu galiba.
Öyle mi?
O bayağı uzun olmuş.
Neden acaba böyle bir karar aldınız?
Bilmiyorum, karar almadım da işte o sırada pandemi oldu, başka yerlere gittim falan filan. Şimdi de henüz daha tatil, uzun bir tatil yapmaya fırsat bulamadım. İnşallah önümüzdeki ay gizli bir kuytu bir yere gideceğim. <laughs>
İnşallah. Peki şimdi neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor?
İşte konserler bu ay biraz sakin, stüdyodayım.
Yeni şarkılar geliyor.
Evet, onları toparlıyorum. Minik minik tatil planları yapıyorum. Bolca spor yapıyorum. <laughs> Hayatım bundan ibaret.
Peki şarkılar ne zaman geliyor? Bir albüm hazırlığı mı yoksa single mı olacak?
Evet, albüm. O yüzden biraz uzun sürdü.
Hı. Zamanı belli mi?
Zamanı sonbahara kesin. Sonbahara kesin.
Eylül, Ekim gibi mi? İnşallah.
Evet, evet.
Sosyal medyada da size benzeyen birisini paylaşıp estetik yaptırdı diye haberler yapıldı. Siz de esprili bir şekilde videoyla karşılık verdiniz, o ben değilim diye. Konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ve şöyle, <laughs> ben o olayın ne olduğunu hala çözemedim. Galiba bir videonun içerisinden alınan bir fotoğrafın üzerine ekstra Photoshop yapmışlar. <laughs> Bilmiyorum yani ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Niye o kadar çok konuşulduğunu da anlamadım. Ben de o fotoğraftaki görüntüyü kendime benzetemedim. Öyle yani.
Peki Göksel Hanım, sizi çok karşılaşıp sohbet edemediğimiz için müzik sektörünü nasıl değerlendirirsiniz son yıllarda?
Olay bu.
Düetler ön planda şu an. Demet Akalın'ın ayrı düeti var Sefo ile birlikte.
He.
Ebru Gündeş'in ayrı bir düeti var şu anda. Norm Ender'le, rapçilerle özellikle düetler gerçekleştiriliyor.
Yani tabii ki eskinin akustik, daha organik ve daha içerikli sözler yazıldığı dönemini hepimiz daha çok seviyoruz ama bu yeni şarkılarında başka bir enerjisi, başka bir dinamiği var. Yeni dünyanın müziği biraz böyle. Ben de anlamaya çalışıyorum. İçlerinde bazılarını ben de çok seviyorum.
Kimler onlar mesela?
Ezhel'i çok seviyorum. Gerçekten. O zaten hani bir bambaşka bir şey. Sözlerini de çok seviyorum. Müzisyen olarak da çok beğeniyorum. İlk aklıma o geldi.
Yeni jenerasyondan beğendiğiniz isimler var mıdır? Özel
Sefo ile Demet
dışında.
Aleyna'nın sesini çok beğeniyorum. Aleyna'yı çok yetenekli buluyorum. Sena Şener'i çok yetenekli buluyorum. Öyle işte. <laughs> Ben biraz arkadaşlarımın yanına dönebilir miyim?
Peki çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Bir detay alabilir miyim?
Hoşça kalın.
İyi günler.